Bilmek en büyük güçtür bu çağda. Öğrenmek, durmadan öğrenmek. İster burada, ister orada. Gençlerimiz karanlıkları delecek. 12B sınıfı öğrencilerinden Beyza Evren mezun öğrenciler adına konuşmasını yapmaya davet ediyorum.
Tam 4 yıl önce kalbimizdeki heyecanla başladığımız yolculuğumuzu bugün gururla sonlandırıyoruz. Bitse de kurtulsak derdik hep. İşte artık bitiyor. Ama biten sadece okul ve sınavlar değil. Biz henüz fark etmesek de içimizden de bir şeyler bitmeye başlıyor. Sözde sadece sayıdan ibaret gözüken, özünde ise bir çırpıda ifade edemeyeceğimiz bir sürecin de sonuna geldiğimizi anlamaya başlıyoruz. Bu 4 yıllık yolculuğumuzda kimi zaman salgın nedeniyle görüşememiş olsak da lise yıllarımız hepimize unutulmaz anılar, uzun yıllar sürecek güzel arkadaşlıklar, onlarca güzellikler armağan etti. Eminim ki yıllar sonra dönüp geriye baktığımızda yüzümüzde hep tatlı bir tebessüm oluşturacak. Öğretmenlerimiz ve okulumuz zihnimizde ve kalbimizde yaşattığımız anılar olarak kalmaya devam edecek. Bu süreçte hep yanımızda olan, bizleri destekleyen, hakları ödenemeyecek ailemizin, emeklerini kelimelerle ifade edemeyeceğimiz öğretmenlerimizin ve bizleri daha iyi şartlara taşıyan idarecilerimizin her birine tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. Hakkınızı ödeyebilmemizin tek yolu, ideallerinden vazgeçmeyen, Mustafa Kemal'in yolundan ilerleyen bir nesil olmamızdır. Bugün burada olan ve olmayan bütün arkadaşlarıma başarılar diliyor, her şeyin gönüllerince olmasını temenni ediyorum. Umarım Ulu Önder Atatürk'ün manevi mirasım dediği bilimin yolunda başarıyla ilerlemeye devam ederiz.